Hatıradır ateşin, yanarım, yanarım. Seni başka kimse bulamaz kaybım.
Tükürdüm üstlerine, bağlanamam birine. Artık yaşlarımın yerine kanlar oturdu gözlerime. Güvenirim bir tek gölgelere, arkamdayken bile ışıklar kaybolmuşken. Ihlan ayık ol düşkün, üzerime 14 bağlanmışken. E ne yapalım, işler güçler, ucuz fiş sahte gülüşler. Ayaksız bizdeki güçler, sayarsınız yıldızları pişler. Sabah manitalar, gece polisler, kovalar ikisi de yormayı ister. Çıkar makinalar, hani azımlar, çok ciddisiniz siz ve cicişler.
Bana yollarını geri ver, uzağın hep sende kalsın. Bana son kez öyle susuver, sözlerim de sende kalsın. Bana hatıradır bu acı, kanarım, kanarım. Seni başka kimse bulamaz yaralım. Yanarım
Yapmayacaksan vazgeç, varsa cesaret saldır. Celo harbici bro aga savage. Özenle delinir baldır, bir günde delirir akıllı gelen hep. Vallah bu cihaz yardır, Allah yukarıda kalmadı ihsan. Her gün çekerek tükendi sabır. Tükürdüm üstlerine, bağlanamam birine. Artık yaşlarımın yerine kanlar oturdu gözlerime. Güvenirim bir tek gölgelere, arkamdayken bile ışıklar kaybolmuşken. Ihlan ayık ol düşkün, üzerime 14 bağlanmışken. E ne yapalım, işler güçler, ucuz fiş sahte gülüşler. Ayarsız bizdeki güçler, sayarsınız yıldızları pişler. Sabah manitalar, gece polisler, kovalar ikisi de yormayı ister. Çıkar makinalar, hani azımlar, çok ciddisiniz siz ve cicişler.
Yollarını geri ver, uzağın hep sende kalsın. Bana son kez öyle susuver, sözlerim de sende kalsın. Bana hatıradır bu acı, kanarım, kanarım. Seni başka kimse bulamaz yaralım.